Cebimde beş kuruş yok. Yine yollardayım. Hayaller ağır yük. Taşırım sırtımda yalnız. Dostlarım da gider oldu, kimse kalmadı yanımda. Ama umut bir ateş, yanar içimde hala. Gökten yıldızlar düşer, düşse de benim değil. Bu dünya hep zenginlerin, bana düşen gölge bir değil. Ben bir parasız adam, düşlerimle yaşarım. Kalbim hazine dolu ama kimse bakmaz ararım. Zengin parasıyla güler, dünyayı hep satın alır. Ama sonunda gör bak, o da toprağa karışır. Zengin gördüm bugün, altınla örtmüş senin ama içi boştu sanki. Parası çalmış kendini, kalbinde sevgi yoktu, her şey hesap kitap. Bense açım ama mutluyum, kalbimde gerçek hayat. Sonunda aynı yere var yollarımız bir gün. Paran seni kurtarır mı, cevabı alırsın ölümün. Ben bir parasız adam, düşlerimle yaşarım. Kalbim hazine dolu ama kimse bakmaz ararım. Zengin parasıyla güler, dünyayı satın alır. Ama sonunda gör bak, o da toprağa karışır. Parayla sevgi yok, mutluluk satılmaz. Hayat bir gündür dostum, hırsınla yorulmaz. Zengin düşerken yalnız, parası fayda etmez. Ben fakir ama huzurluyum, kalbimde eksik bitmez. Parasız adam kazandı çünkü ruhu özgürdü. Zengin altınlarla boğuldu, toprağın altına gömüldü. Bu hayat bir sınav dostum, unutma hep şunu. Ne kadar paran varsa kalbin kadar insansın. Kalbim hazine dolu ama kimse bakmaz ararım. Zengin parasıyla güler, dünyayı hep satın alır. Ama sonunda gör bak, o da toprağa karışır. Parayla sevgi yok, mutluluk satılmaz. Hayat bir gündür dostum, hırsınla yorulmaz. Zengin düşerken yalnız, parası fayda etmez. Ben fakir huzurluyum, kalbimde eksik bitmez. Parasız adam kazandı çünkü ruhu özgürdü. Zengin altınlarla boğuldu, toprağın altına gömüldü. Bu hayat bir sınav dostum, unutma hep şunu. Ne kadar paran varsa kalbin kadar insansın.
Ne kadar paran varsa kalbin kadar insansın. Parası fayda etmez. Ben fakir ama huzurluyum.